Ustan nerede lan?
Köye gitti. Onun yerine ben geldim ağam.
Saçımı sakalımı el kadar oğlana mı emanet edeceğim ha?
Ağam, 7 yaşından beri ömrüm berberlerde geçti. İstersen
Anlayayım mı sen bu işte?
anlarım.
Gel aynağı çevirme sonra.
Yok ağam, estağfurullah.
İyi madem. Yürü sen dışarıda bekle.
Ağam biraz öne.
Aferin lan Kasım. Elinden de her iş geliyor ha.
Sağ olasın ağam.
E haydi bakalım sakalı da al.
Nasıl istersen ağam.
Ne var Rıza?
Sana bir kayfa yapayım diyecektim de ağam.
İyi yap bakalım. Keyfim yerine geldi ha.
Baş üstüne ağam.
Ev benim, meraklanma. Kiracısı benim oğlumu doğuracak kadın.
Yine ne var ya, yine ne var? He ana buyur.
Oğuz geldi sorgu için.
Sorgu mu? Neyin sorgusu ana? Tamam ana tamam. Ne soracaksa sorsun çeksin geçsin. İşim var ana. Akşama görüşürüz haydi. Ellerine sağlık Kasım.
Sen sağ ol ağam.
Bir su tutayım yüzüme.
Öyle tıraş bilirim, şunu bilirim diyerek ağamın gözüne girmeye çalışma Kasım Efendi. Ağamın gözüne girmek için 40 takla atıyorsun Kasım Efendi. Gözümden kaçtığını sanma. Kasım? Ustura mı elindeki?
Ustura.